Şu görünen dairede oturuyordum. 3+1 bir evde. İlk başta ayın 6'sıydı ilk olan depremde direkt çıkmıştık zaten. İlk depremden sonra amcamgilin müstakil ev vardı. Orada şey yapıyorduk, birlikte kalıyorduk. En azından bir ikinci bir şeyde yine aynı şekilde şey olur diye riskli bir ortam olduğu için. Yani iyi ki çıkmışız çünkü ikinci depremde zaten hal ortada yani. Zaten bina komple yatmış. Eşya meşya zaten hiçbir şey almanın mümkünatı yok. Sadece bugün gelmiştik şu aşağıya kardeşimin oyuncağı düşmüştü, onu aldık en azından. Hani kendisi çünkü yaşı küçük oyuncaklarını filan istiyor haliyle. Onun dışında 4 yıldır yaşıyorduk burada ayrıyeten. Yani kiracıydık daha doğrusu ama yani bu zamanda zaten Malatya'da doğru düzgün konut kalmayan bir ortamda zaten evimizin de yıkılması, yıllardır yaşadığımız şehir biraz kötü etkiledi açıkçası. İş ortamında tekrardan oturulacak falan konusunda. Yani çok şükür canımızda bir şey yok en azından. Hani ilkinde çıktığımız için şu an herhangi bir sıkıntı yani can konusunda şükür yani şu zor zamanda en azından bizi başka şeyleri düşünmekle bırakmadı.